Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Argox marka barkod yazıcının bir problemiyle ilgili birlikteyiz. Bu kullandığımız barkod yazıcı Argox O S iki yüz on dört Plus. Çok memnunduk ama şöyle bir sıkıntı yaşadık. Şuradaki burada iki tane power ve ready tuşları var. Bunun güç bağlantısını yapıp normal kullanır hale getirdiğimizde ready ışığı yanıp sönüyordu sürekli. Normalde bunlarda feed tuşuna bir süre bastıktan sonra reset atıyor ve hata gideriliyor. Ama bizim cihazımızda bu olmadı. Ee, alamıyoruz, basım alamıyoruz. Bununla da ilgili şunu fark ettim. Şu kapağı bir açayım. Şurada görebilecek misiniz bilmiyorum. İçeride etiket yapışıp kalmış. Nasıl oldu bilmiyorum. Muhtemelen ondan arıza veriyor. Normalde bu cihazlarda herhangi bir arıza verdiği zaman şöyle tek elle açmak biraz sıkıntı olabilecek ama açtım. Normalde bu cihazlarda arıza verdiği zaman şuraları temizlerseniz ya da tam şu noktada sensörü var, kağıt sensörü. Onu temizlerseniz herhangi bir eksik kalmazsa çalışıyor. Ama benim cihazımda bunları yapmama rağmen çalışmadı. Bunu da dediğim gibi demin göstermiştim zaten. Bakın görebiliyorsanız silindirin altında kağıt yapışıp kalmış. Muhtemelen ondan arıza veriyor. Şimdi sizin de aklınızda bulunsun. Eğer bu dediklerimi yaptıktan sonra da cihazınız hala ready ışığı yanıp sönüyorsa ve etiket basmıyorsa bunu kontrol edin derim. Bunun için de kapağı falan sökeceğim. O silindiri mesela şuradan e, temizleyebildiğim kadar temizledim ama çok fazla girmiyor açıkçası buraya şey. Kapağı sökeceğim. Ondan sonra sorunun çözümüne birlikte bakacağız. Hadi gelin birlikte yapalım.